Selamun Aleyküm arkadaşlar. İnşallah bundan böyle dilim döndüğünce, aklım erdiğince, kendi küçük tecrübeler ışığında ayetlerden, hadislerden anladığımı videolar halinde inşallah sizlerle paylaşacağım. Tabii ki herhangi bir iddiamız yoktur. Sadece gayemiz Allah'a güzel bir kul olmaktır. Tıpkı bu kötü çağda, insanların değiştiği, bozulduğu bir çağda bir şekilde imanını koruyabilmek, insanlara Allah'ı hatırlatabilmek, Peygamber Efendimiz'i hatırlatabilmek babında olacak inşallah. Ya da e, Hazreti İbrahim ateşe atıldığında karıncanın e, küçücük ağzında ateşi söndürmek için e, bir taraf seçtiğini, yani e, zalimin, kafirin karşısında olduğunu e, gösterebilmektir gayemiz. E, aynı şekilde Hazreti Musa'nın bir çobanla diyaloğunu hatırlatmakta fayda var. Hazreti Musa bir gün e, bir çobanı ziyaret eder ve e, çoban e, koyunlarını çayıra salmıştır. E, seccadesinde ibadet eder. Allah'a şöyle seslenir: Ya Rabbi, ne olur gelsen de misafirim olsan, saçını tarasam, sana süt versem, sana güzel bir yemek yapsam. Hazreti Musa bunu gördüğü zaman şaşırır, kalır ve e, kendisini tanıtır. Sen nasıl böyle bir dua edersin? Sinirlenir, adama kızar. Allah her türlü e, e, noksanlıktan münezzehtir der. Hazreti Musa ona Allah'ı anlatır ve birkaç tane dua öğretir. Bu duadan sonra e, Hazreti Musa yoluna devam eder. Hatta e, bir mucize olarak Nil Nehri'nin üstünde yürümeye başlar ve yürür. E, tabii bu arada çoban e, ona öğretilen duayı unutur ve Hazreti Musa'nın peşinden gider. Hazreti Musa denizin ortasındayken, Nil Nehri'nin ortasındayken bir de bakar ki e, bu çoban da Nil Nehri'nin ortasına gelmiştir ve batmamıştır. Hazreti Musa'ya e, seslenen çoban, ya Musa, bana en son öğrettiğin duayı unuttum diyerek e, niye durdurduğunu sorar. Hazreti Musa anlar ki bir hata yaptığını, çünkü o sadece dilinin döndüğünce, aklının erdiğince Allah'ı e, Allah'ı anar, Allah'ı zikreder ve e, Allah onun bu gayretini boşa çıkarmamıştır. İnşallah Allah bizim gayretlerimizi de boşa çıkarmayacaktır. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olun.